Herkese merhaba. Önce Sen Öğren kanalına hoş geldiniz. Sizlere en güzel bilgileri sunabilmek için severek çalışıyoruz. Sizler de abone olarak aramıza katılırsanız çok seviniriz. Aynı gebelikte doğan çocuklara ikiz diyoruz ve ikizler dünya popülasyonunun %2'si gibi büyük bir oranı oluşturmaktadır. Yani her gördüğümüz 100 insandan birinin ikizi vardır. Buna rağmen ikiz doğumları insanlar için en şaşırtıcı olaylardan birisidir. İkizler, özellikle de tek yumurta ikizleri hem halk hem de tıbbi araştırmacılar için büyüleyici bir konudur. Tek yumurta ikizlerinin birbirlerine son derece benzer olmasına ya da bazı çift yumurta ikizlerinin birbirinden nasıl o kadar farklı olabildiklerine şaşırırız. Tek yumurta ikizleri ikiye ayrılan tek bir yumurtanın döllenmesi sonucu meydana gelirler. Dışarıdan bakıldığında birçok özellikleri birbirine çok benzemesine rağmen peki parmak izleri de birbirinin aynısı mıdır? Parmak izleri fiziksel görünüm gibi büyük ölçüde çevresel etkenler tarafından şekillenmektedir. Fetüs gelişirken parmak izini oluşturan halkalar ve kıvrımlar rahim içindeki basınç ve amniyon sıvısı ile temas gibi birçok faktörden etkilenmektedir. Bir insanın parmaklarındaki, avuçlarındaki ve ayaklarındaki desenler hamileliğin 5. ayının sonunda tamamen oluşmuş olur ve herhangi bir sakatlanma ve cilt hastalığına yakalanmadığı sürece yaşamı boyunca aynı kalır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup beğenmeyi ve gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın.